Şimdi arkadaşlar, kaplamayı nasıl veriyoruz? Onu söyleyeyim. Öncelikle bunu bir kere base color, hani buradan direkt renk verebiliyorduk ya. Renk verdiğimiz yere renk verseniz de vermeseniz de şayet buraya kaplama verirseniz bu verdiğiniz rengin hükmü kalmaz. Tamam. Önce onu söyleyeyim. Kaplama yani diffuse yani base color'a rengi nereden verebiliriz? Kaplamayı daha doğrusu. Gelip şu kutucuğa tıklayabiliriz. İşte buradan bitmap diyebiliriz. Bitmap'ten de şeyi seçeriz. Vereceğimiz malzeme kaplama neyse onu seçeriz. Ya da geliriz buraya. Bakın atadı kendi, gördünüz mü? Onu yapacaktım. Tam delete ediyorum. Şuraya gelip sağ tıklayıp maps dedikten sonra ister burada hani şey deyin, general deyin. Yani Max'in kendi bitmap olabilir. Bakın bitmap'i. Ya da Corona'nın bitmap'i de vardır. Nerede? Corona işte bu. Tamam. Yani bu şeydir. Bitmap işte her yazılımın kendine göre oluyor. Mesela V-Ray'in de var filan. Kendi ayarları oluyor filan. Yani biz hani genelde Corona'nın içinde Corona'nın bitmap'ini kullanabiliyoruz. Şöyle vereyim. Şimdi bana yerini soruyor. Şeyi nereye koyacaksın diyor. Yani daha doğrusu kaplama olarak ne seçeyim diyor. Şöyle yapalım. Doku diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir doku arşiviniz olsun. Hocam siz verir misiniz kendi arşivinizi? Arkadaşlar bu devasa bir gigabyte kapladığı için böyle internetten bunu göndermek falan öyle WeTransfer'le falan olacak bir şey değil yani. Bunu ciddi ciddi yüklemek gerekiyor. Ama benim arşivim öyle dünyanın en iyi arşivi falan değil. Bulmanız da kolay. Yani internete girin, bir sürü ücretsiz site var. Ben de size birkaç site söylerim. Kolay yani, bulabilirsiniz. Ben örnek atarım buraya birkaç tane ama yani bu dediğim gibi çok rahat bunları bulmak. Yani mesela buradan ne verelim ne verelim? Metal verebiliriz mesela. Evet. Metal verebiliriz. Burada böyle paslanmış metallerin şeyi var. Kaplamaları var. Yani öyle bir şey mi denesek acaba? Şimdi tamam, bunu verdim. Bakın. Şu an gördüğünüz gibi bağ yok. Yani bunu şöyle bağladım. Tamam. Çünkü bu bağı nereye koyacağımı bilmiyor. Ben burada uzaya map deyip koymuştum. Yani ben bu map'e rafa mı vereceğim, şuna mı vereceğim? Bakın bunların hepsine verebilirsiniz. Ve hepsinde farklı sonuç çıkar. Tamam. Şimdi map'i olan, yani şu kaplama böyle atanmış olan, bakayım yansıtma değerleri nasıl? Roughness'ı 0 olan yansıtıcı bir malzeme. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluşuverdi. Ben bunlara biraz UVMap'te verdiğim için sıklığı da fena durmuyor. Tamam, böyle oldu diyelim. Şimdi bunun map'inin olması bunun diğer değerleriyle oynayamayacağım anlamına gelmiyor. Mesela biraz roughness verdiğim zaman azıcık da ahşaba benziyor gördüğünüz gibi. Biraz da o hani vernikli ahşap gibi filan bir şey oldu. Mesela 0.3 desek, 0.4 desek artık daha da ahşaba benzeyen bir şey oldu. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu burada böyle bağlıyken şu ipine tıklayıp delete edersem tekrar kopar ve diğer öz rengine döner. Ve ben bunu mesela şu diffuse, karar verdiğim diffuse'ı alıp base bump'a koyayım.
Şimdi bunlara gördünüz mü? Direkt bump geldi. Yani pütür geldi. Az önceki ahşabın dokusunda bir pütür geldi. Fakat burada hani şey olduğu için, hızlı render ayarları olduğu için çok şu an net hissedilmiyor ama bu şöyle bir şeydir. Bump'ı görüyor musunuz? Bakın yan tarafında M harfi var. Ya ben bu bump'ı şöyle artırdığımda o verdiğim dokunun daha böyle netleştiğini göreceksiniz. Tabii bu biraz yansıtmayı da öldüren bir şey. Onun için aşırı bump'lar her zaman objeleri öldürür, hiç tavsiye etmiyorum. Aşırı bump'ları yani. Bu tabii hem bump'a hem base color'a da verebilirim. İki tane ipi var şu an. Gördüğünüz gibi ikisi arasında bir uyum da var. Tabii genelde biz böyle bump'ı bu renkte bir şey vermiyoruz. Bump özel hazırlanmış bir doku şeklinde oluyor. Kaplama indirdiğinizde bump'ı bilmem ne şusu busu ayrı ayrı iniyor arkadaşlar. Ayrı ayrı kanallara atacaksınız. Tamam. Peki ben bunu şey yapayım. Şu bump olan kısmı geri yok edeyim. Bununla ilgili biraz oynayalım. Mesela ne yapalım? Burada böyle ahşap bu şekildeyken hani hatırlıyor musunuz şey yapmıştık. Ambient occlusion yapmıştık. Yine ben bunu kullanarak bir ambient occlusion yapabilirim. Ama daha çok işinize yarayacak şeyleri öğreteyim. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Yine ben sağ tıklıyorum. Buradan map diyorum. Artık yeni malzeme değil, malzeme üzerinde çalışıcı elemanlar ekleyeceğiz. Yani map ekleyeceğiz. Color correct diye bir şey var. Tamam. Color correct şu arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Bakın bunun iki ucunda girdi vardır. Görüyor musunuz? Yani şu map'i alır bunu tıkarsınız. Çıkışını da base color'a verirsiniz. Yani bunun kontrolünden geçtikten sonra base color'a gelir. Color correct ne yapar? Sizin normalde işinize çok yaramayacak olan malzemenizi biraz işinize yarayacak hale getirir. Mesela brightness'ını düşürmek istiyorsunuz. Malzemeniz çok aydınlık geldi mesela. İşinize yaramıyor. Tamam. Bakın düşürdü. Kontrastını artırmak istiyorsunuz. Bakın koyular açıklar arasında nasıl net bir şey oldu, fark oldu görüyor musunuz? Ya da saturation'ı artırmak istiyorsunuz. Bakın daha doygun böyle kırmızıya yakın bir ahşap oldu. İşte hue değeri bu biraz bir tonunu değiştirir filan. Tamam. İşte gamma bu böyle biraz şöyle bir hale getirebilir. Temperature bunu yaptıkça biliyorsunuz sıcaklığı artar ya da azalır. Tamam. Bunu şey yapabilirsiniz. Hafif bakın daha farklı oldu. Green magenta dengesi filan. Şimdi demek ki neymiş arkadaşlar? Bu arada bu şey tabi. Yani invert color derseniz tersine döndürür. Renkleri tersine çevirmek de bizim bazen işimize yarayabiliyor. Duruma göre diyeyim. Tamam. Geri iptal ediyorum. Exposure tabii ki bunun böyle şeyi biraz parlaklığı diyeyim. Tamam. Artık iyice garip bir hale geldi. Böyle falan kullanmıyoruz da. Yani ben olsam nasıl bir şey yapardım? Biraz şöyle daha normal şeyler yapalım. Kontrastı çok artırmayı sevmiyorum. Saturation tam tersi. Artırmayı bırakın azaltmayı seviyorum. Tamam.
Yani bu şey hani mesela ben size şöyle söyleyeyim. Sahnenize aşırı saturation'lı, doygun şeyler çok koymayın. Biraz hafif böyle siyah beyaza kaysın. Yani şuradan ayarlayabilirsiniz mesela onu. Ya bunları tabii ki şey olarak gösteriyorum. Yani bu hani böyle standart sanki ayar böyle yapılır filan manasında söylemiyorum. Yani bu bir şey olabilir. Size bir kolaylık sağlayabilir. Peki diyelim ki hoşunuza gitmedi ya da bunu şey yapmak istiyorsunuz, çıkarmak istiyorsunuz. Gayet basit. Onun üzerine basıp delete yaptığınızda iptal olacaktır. Fakat tekrar base color'a malzemenizi bağlamayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi başka bir şey daha yapalım. Şu zeminde kullandığım şey tiles. O da Max'in standart şeylerinden biri. Maps'lerinden birisi. Onu nereye verebiliriz? Mesela bakın. Burada ne vardı? Yine şeye verelim mi? Yine bump'a verelim mi? Verelim hadi. Maps diyelim. Buradan şey diyelim. Corona diyelim. Corona bitmap demeyelim. Pardon. General diyecektik değil mi? Özür dilerim. General'a girelim. Buradan bakın tiles var arkadaşlar. Tamam. Tiles'ı verdik. Tiles'ı aldık. Base bump'a verdik. Şimdi bakın. Bunun üzerinde böyle artı şeklinde şimdi girinti ve çıkıntılar oluşacak. Oluştuysa bile şu an net hissedilmiyor. Fakat şuralarda hissedebiliyorsunuz biraz. Onu ben şimdilik şu base color'ını yok edersem daha net hissedeceksiniz. Bakın gördünüz mü? Dikey filan artı şeklinde gidiyor. Tıpkı bu zemindeki gibi. Bunu şöyle yapabiliriz. Ben Tiles'a tıklıyorum. Tiles'ın ayarları geliyor. Şöyle gelsin, tamam. Burada eğer mesela siyah ve beyaz arasındaki kontrastı artırırsanız Tiles'ta yanlış anlamayın. Bump üzerindeki hiçbir şeyin rengi objeye geçmez. Burada esprisi renk değil. Girinti ve çıkıntıdan ibarettir. Tamam. Bump girinti ve çıkıntıdan ibarettir. Buraya bakın mesela kaç tane koyacak? Atıyorum 10. İşte dikey yatayda da 10 tane. Şuradan bunun biraz kalınlığını artırıp azaltabilirsiniz. Daha ince çizgiler olsun mesela. Bakın görüyor musunuz? İnce çizgiler oldu. Hatta bu nasıl bir şeydir acaba? Yani bu peki base color'a versek nasıl gözükür diyorsanız alıp şu base color'a sürükleyebilirsiniz. Aynen böyle. Tamam. Base color'daki duruşu bu yani. Şeye verdiğimizde, bump'a verdiğimizde böyle. Şimdi arkadaşlar burada Max'in şöyle bir çalışma mantığı var. Yani burada beyazı gördüğü yeri 1 kabul ediyor. Siyahı gördüğü yeri 0 kabul ediyor. Mesela bizim rough değerimiz var ya. Hani 0 ve 1 arasında şey yapan bir değer değil mi? Roughness yani artırdıkça daha puslu yansıtıyor. İndirirsek daha keskin yansıtıyordu. Şimdi burada eğer bu tiles'ı alıp roughness'a verirseniz aslında bu şu demektir. Beyaz olan yerler 1, yani en puslu yansıt ama siyah olan yerleri keskin yansıt demektir. Tamam. Bakın tek malzemeyi 3 tane objeye birden Obje demişim. 3 tane parametreyi birden verdik. Hatta bu tiles'a gelip şöyle biraz çizgilerin kalınlığını da artırırsanız gördüğünüz gibi siyahlar ve beyazlar arasındaki o fark hissedersiniz. Yani siyah kısım aslında daha keskin yansıtıcı, beyaz kısım da yansıtmayıcı ya da puslu yansıtıcı yer olarak diyebiliriz. Şimdi bu tabi tuhaf malzemeyi bir iptal edelim de daha böyle bizim işimize yarayacak bir malzeme üzerinden gidelim. Şimdi buna böyle base color atadık. Bu cidden büyük oranda ahşaba benzedi. Yani ahşap böyle olur mu? Pek tabii olabilir. Buna şey yapabilirsiniz. Yani başka bir şey texture kaplama verip onun üzerinden pütür de verebilirsiniz. Yine gelelim base şeye, bump'a. Buradan Corona diyelim. Corona bitmap diyelim. Tamam. Bir ahşap dokusu bulup atayabilirsiniz. İlle de o diffuse ile uyumlu olmak zorunda değil. Bir sürü kişi öyle yapıyor ama mecbur değilsiniz. Tekrar söylüyorum. Yine bir ahşap dokusu olmak şartıyla. Bu arada şu malzemeler içinde gezerken size bir şey göstereyim. Bakın mesela şu malzeme, soyadını görüyor musunuz? Ambient Occlusion için verilmeye müsaitmiş. Verseniz güzel olur. Başka bir şey veremezsiniz değil. Bunun için hazırlanmış. Aynı malzemenin şu dokusu roughness'ıymış. Görüyor musunuz? Bakın premium wooden falan diyor. Aynısının glossiness'ı var. Aynısının diffuse'u, yani şöyle bir malzemeymiş. Tamam. Yani böyle bozuk ahşap gibi bir şey. Hatta şöyle atıp deneyebiliriz. Bunu alalım. Şu diğer kaplamadaki map'i silelim. Mesela ne yapalım? Şunu alalım, bir kere base map'e verelim. Tamam. Bakın böyle bir şey oldu. Böyle bir dokusu oldu. Şimdi bir de bunun diğer dokuları vardı. Yine maps diyelim. Corona diyelim. Corona bitmap diyelim. Eğer kaybettiğiniz malzemeyi bulmakta zorluk çekiyorsanız şu diffuse'u silip o şekilde de bulabilirsiniz ama buldum zannediyorum. Görüyor musunuz? 5 yazdım, bir şeyler çıktı. Mesela bump'ı için vereceğim diyelim. Eğer bump vermek istiyorsanız şöyle atayalım. Base bump diye. Tamam. Bakın şimdi girinti çıkıntılar hissedilmeye başladı. Görüyor musunuz? Bakın şuralarda falan var. Gördüğünüz gibi malzeme epey kompleksti aslında. Yani mesela burada o malzemeyi verdikçe verebilirsiniz. İşte normal map bilmem ne filan ama ille de hepsini vermeye çalışacağım diye kendinizi zorlamanıza gerek yok. Şimdi mesela yine biraz malzeme egzersizi yapalım. Zemin üzerinde bir şeylere bakalım. Ben şuradan damlalıkla, arkadaşlar bakın damlalık var. Damlalıkla zemine tıklarsam, özür dilerim, şey tıklayacağım şuraya, soldakine yani. Tamam. O malzeme gelir buraya. Yani şuradaki malzemeyi buraya aktarmak için damlalıkla alacağım. Sağda niye olmadı? Çünkü sağdaki render. Tamam mı? Render'dan ememezsin yani. <laughs> Sahneden alabilirsin. Şimdi bu verdiğim tiles'ın malzemesi böyle bir şeymiş. Bir tek base color vermişim. Onun dışında bir şey vermemişim. Mesela bunu şöyle vermeye devam edebiliriz. Şu base map'i aynı zamanda base rough'a versem, bakın yansıtıcılıklar biraz değişmeye başladı. Yani mesela şu siyah olan kısımlarda biraz yansıtıcılık arttı. Görüyor musunuz? Beyazlarda yansıtıcılık az. Yine bunu alıp şeye vereyim. Bump'a vereyim.
Bu sefer gördünüz mü? Şu beyaz olan kısımlar çıkıntı. Diğer şu altta kalan kısım, yani koyu olan kısımlar da girinti olarak şey yaptı, tanımladı. Hatta displace'e de aynı zamanda verebilirim. Gördüğünüz gibi daha bariz, daha baskın bir hale geldi. Yani bildiğiniz modelleme yaptı aslında bir çeşit. Malzemeyle modelleme biraz buna benziyor. Gördünüz mü? Ya da mesela buradaki şeylerden bir tanesini yok etsem, mesela base color'ı yok etsem bakın hissedilmiyor artık. Renk neydi, şu muydu, bu muydu belli değil. Hatta bu tiles'a gelsem şu renkleri işte gri ve açık koyu gri yerine işte böyle renk versem, işte atıyorum sarı ve mavi vereyim. Dikkat ederseniz şu an hiç hissedilmiyor. Hissedilmeme sebebi base color'a vermedim. Rough'a verdim, bump'a verdim, displace'e verdim. Fakat bunu alıp şöyle color'a verdiğim an renkler gözükmeye başlayacak. Aradaki çizgiler mavi, sarılar da altta kalan kısımlar olacak. Ya da mesela burada şunlarla bu kalınlığı üzerinde de oynayabilirim. Gördünüz mü? Enin boyun kalınlığı değişti. Ya da şimdi mesela biri 100, biri 50 olsa bu sefer dikdörtgen bir hale gelecek filan. Tamam mı arkadaşlar? Yani demek ki malzeme böyle bir şeymiş. Biraz malzemelerle oynayın. Benim size tavsiyem. Şimdi şey yapalım. Bir tane de malzeme yapalım yine beraber. Küçük bir egzersiz yapalım. Bir tane yine fiziksel materyal veriyorum. Bunu şuradan alıyorum. Pardon, alamadım. Şuradan hadi alıyorum. Zemine atıyorum. Tamam. Zemin şu an gri oldu. Buna önce ben bir base color vereceğim. Onun için Corona bitmap vereceğim. Ne vereceğim onu söyleyeyim. Metal. View'e basarsanız malzemenin nasıl bir şey olduğunu şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Genelde hep haşat olmuş metaller var. Yani şöyle paslı maslı bir şey. Tamam hadi şu olsun diyelim. Bu tabi tekrar edecek, onu söyleyeyim. Bir malzeme tekrarı problemiyle karşılaşacağız. Tabi bu açıdan gözükür mü gözükmez mi emin değilim ama. Şurada alıp base color'ı atayalım. Bakın tekrar ettiği kısımlar görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu bir metal falan değil. Hiç metal olduğu hissedilmiyor. Alt tarafı bir kaplama atanmış. Bu kadar yani. Onu metal haline öncelikle getirmek için şuradan metal yapalım. Hemen bir metal olduğu biraz hissedilir gibi oldu. Tamam. Roughness'ı biraz düşürelim. Doğal olarak şöyle yansıtıcılık biraz alsın. Bakın buralarda yansıtıcılıklar almaya başladı. Fakat bunun gördüğünüz gibi hiç şeyi yok. Hiç bump'ı yok. Yani bu kadar paslanmış ama burada böyle pütürler olmayacak mı? Olurdu, elbette olurdu. Bunu şöyle alalım. Şuradan da verebilirsiniz. Oraya da sürükleyebilirsiniz. Base bump verelim. Bakın buradaki kaplama aynen bump olarak geçti. Yani girinti çıkıntı olarak oraya geçti. Fakat bump aşırı oldu bu sefer, değil mi? Şöyle biraz kısalım. Acemilerin en çok yaptığı hata aşırı bump vermektir. Gördüğünüz gibi yani şöyle bir işte bozuk metal gibi filan bir şey de oldu. Ya gayet de pratik yaptık. Hani öyle hiç uğraşmadık, zorlanmadık. Ya da zemine şöyle biraz sizin seveceğiniz bir şey yapalım. Daha çok kullanacağınız bir şeyden bahsediyorum. Yine mesela yine base color'a giriyorum. Corona diyelim. Tamam.
Burada bir şey seçelim. Lamine parke yapalım size. Hatta bakın böyle bump'ı falan da hazırlanmış dokular var, görüyor musunuz? Bazı malzemeler hep birlikte indiği için böyle diffuse'u, bump'ı, şunu bunu hep beraber gelmiş. Tamam, şu diffuse'unu verelim. Bu arada diffuse base color'la aynı mantıkta çalışıyor. Diffuse, bunu V-Ray kullananlar bilir. Zemine şöyle bir atama yaptı. Tamam. Bunu şöyle bir şey yapabiliriz. Yani objenin biraz şöyle sıklığını artırabiliriz. Yani 500 değil de 200, 200, 200 yaparsak biraz daha gerçekçi olacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar şuradan tutup Shift'e basıp çektiğiniz zaman kopyalar. Tamam. Kopyaladı. Şimdi şöyle yapalım. Yine kendisine, yani şu malzemeye tıkladıktan sonra bunu bump olarak atayalım. OK diyelim. Fakat burada şey yapacağız. Bunu değiştireceğiz. Yani bunu kullanmayacağız. Nasıl kullanmayacağız onu söyleyeyim. Şurada hani loot map diyeceğiz. Tamam. Az önce yaptığımız şu diffuse olarak kullandığımız malzemenin şeyini kullanacağız. Bump'ı falan onu vereceğiz ki böylece o malzemeye daha çok benzesin. Gerçekçi bir hale gelsin. Yani mesela şu bump'lardan bir tanesini verebiliriz. Bakın burada gloss da var. Reflect falan da var. Görüyor musunuz? Şu an bump'ını vereceğim. Tamam. Şu girinti çıkıntıları hissetmeye başladınız mı arkadaşlar? Bakın buralarda falan da var. Çok da güzel oldu. Bakın şuralar falan. Görüyor musunuz? Tabii bunun ahşaba benzemesi için biraz birkaç numara daha yapacağız. Tam non-metal tamam ama biraz şöyle roughness'ını azaltabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada şu bump map'i roughness'a versek nasıl bir sonuç olacak? Onu da bir deneyelim mi? Bakın belli yerler aşırı parlak oluyor. Belli yerler daha mat gözüküyor. Yani aslında şu dokuyu bir hayli hissettirdi. Bakın şuralarda filan da bariz hissediliyor. Yani bu aslında gerçekçiye yakın bir hale geldi. Gördüğünüz gibi birbiri için hazırlanmış malzemelerde fena sonuçlar vermiyor. Yani arkadaşlar böyle biraz örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ben sizden biraz malzeme denemeleri görmek istiyorum. Tamam mı? Bir şeyler yapın. Görelim. Şimdi sizin daha çok seveceğiniz bir şey çalışacağız. Ne yapacağız? Corona'nın sizin için hazırladığı hazır malzemeler. Hocam bunu niye başta göstermediniz? Çünkü arkadaşlar önce biraz öğrenin de nasıl yapılıyor, ne oluyor. Ondan sonra hazır malzemeye girersiniz diye. Tamam. Hadi bakalım. Sonraki ders görüşmek üzere.